Gümrük vergisi belirsiz olan ürünleri filtrele. Amazon nokta com ürün detay sayfasında bazı ürünlerin gümrük vergisi belirtilmemekte. Yani gümrük vergisi içerisinde mi bu fiyatın değil mi bunu bilememekteyiz. Amazon bazı ürünlerde bu bilgiyi sunmamakta. Fakat çoğu üründe bu bilgi sunulmakta. Örneğin bir ürünü inceleyecek olursak burada kargo ücretinin dokuz nokta yetmiş dolar olduğunu görüyoruz Kanada'ya ve bu içerisinde, bu ücret içerisinde import fee'nin dahil olduğunu, yani zaten import fee eklenmediğini görüyoruz. Burada Details bölümüne tıkladığımızda zaten import fee deposit'in sıfır olduğunu da görebiliriz. Fakat bazı ürünlerde kargo ücreti yazdığı halde e, no import fee ibaresi yerine import fee'nin de ekli olduğu belirtilmekte. Yani her halükarda, her iki durumda da import fee eklenmiş olsa da olmasa da, yani bu üründe gümrük vergisi çıksa da çıkmasa da Amazon bunu bize bir şekilde bildiriyor, belirtiyor. Yani içinde ekli olup olmadığını söylüyor. Bu üründe de zaten dahil olmadığını belirtmiş, gümrük vergisi çıkmayacağını belirtmiş. Fakat başka bir ürün olsaydı bu ürünün kargo ücretinin şu kadarı da import fee diyecekti, gümrük ücreti diyecekti ve kargo ücretinin içerisine bunu yansıtacaktı. Ve SellerRunning bu her iki durumu da gümrük vergisi belirli ürün olarak değerlendirecekti. Fakat bazı durumlarda Amazon bu ibareyi hiçbir şekilde kullanmamakta ve gümrük vergisinin dahil edilip edilmediğini belirtmemekte ürün detay sayfasında. İşte bu tarz ürünleri filtrelemek istiyorsanız eğer burada e, gümrük vergisi belirsiz ürünleri filtrele seçeneğini aktif edebilirsiniz ve isterseniz bu ürünleri silip stok dışı bırakabilirsiniz. Fakat bunu yaptığınızda gümrük vergisi belirsiz olan ürünler envanterinizden silineceğinden bunun yerine ürünleri silmek ya da stok dışı bırakmak yerine kendiniz mağaza ayarları sayfasında gümrük filtresi oranı belirleyebilirsiniz. Mağaza ayarları bölümündeki filtreleri, seçenekleri anlatırken gümrük vergisi hesaplamayı da aktif etmeyi de anlatmıştık. Dilerseniz o videomuza göz atabilirsiniz. Bu sayede gümrük vergisi belirsiz olan ürünler envanterinizden silinmeyecek veya stok dışı bırakılmayacak. Sizin mağaza ayarlarında belirtmiş olduğunuz gümrük vergisi oranı satış fiyatınıza eklenerek ürünler envanterinizde kalmaya ve listelenmeye devam edecektir.